Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bu karton bardaklarda e, sihirbazlık gösterisi yapacağım. O zaman hadi başlayalım. İlkiyle hemen başlıyoruz. Evet. Birinci sihirbazlık gösterimiz e, karton bardak uçurma. Hadi başlayalım. Yavaş yavaş parmaklarımı bırakıyorum. Birinci elimi bıraktım. Şimdi ikinci el. Ah. Şimdi bırakıyorum ve uçuyor. Evet, tuttum. Birinci gösterimiz bitti. Şimdi ikinci gösterimize geçiyoruz hemencecik. Şu şekil bardaklarımızı dizelim. Ve şunu da dizelim. Şöyle dört tane bardak var. Şimdi bir tane de topumuz var. Topumuzu bu bardağın içine koyalım. Bakın içine koydum. Ay, dışarı çıktı. İçine koydum. Kapattık. Şimdi sizden tek ricam topun nerede olduğunu takip etmeniz. Çok yavaş yapıyorum. Evet. Top hangisindeydi? Bir dakika, hepsini şu şekilde. Top hangisindeydi? Bence e, ben bütün bardaklardaki topu, yani top hiçbir bardakta yok. Sizce? Sanki bu bardakta var gibi diyorsunuz ama neyse, bakalım hepsine. Bu bardakta yok. Bu bardakta da yok.
Bu bardakta da yok. O zaman tek bu bardak kaldı. Sizce bu bardakta mıdır? Bence. Hokus pokus. Kaybol, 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 kaybol. Hadi kaybol. Top içindeki top kaybolsun. Evet. Bence kayboldu. Evet arkadaşlar, şimdi bunda diğer herkes sonra bunda da yok. Hiçbirinde yok. Evet arkadaşlar, şimdi nasıl yaptığımı anlatmaya geçebiliriz. Evet arkadaşlar, ilk olarak şu şeyi anlatacağım. Bu e, uçurmayı nasıl yaptığımı, bu bardağı uçurmayı nasıl yaptığımı anlatacağım. Şu şekil yaptım. Bakın şurada bir delik vardı. Baş parmağımı bu delikten soktum. Sonra zaten bırakınca uçuyor gibi gözüküyor. Bakın şöyle soktum işte böyle. Sonra sadece yaptım bu baş parmağımla bu baş parmağımı saklamak. Bu baş parmağımı saklamazsam sanki şu baş parmağımda işte bir şey varmış gibi gözüküyor. O yüzden anlayabilirler. O yüzden şu şekil yaptım ben. Şu şekil yapsaydım anlayabilirdiniz. Şimdi böyle yapınca anlamak birazcık daha zor. Evet, yani birinci gösterimizde burada bir delik olduğu için oldu. Bir de şeffaf tercih etmeyin bari, çünkü burada parmağınız gözüküyor. Şimdi ikincisine merak edenler hiç e, ikincisini de şöyle yaptım. Şöyle işte normal bir topumuz var. İşte hangi bardağa koyarsak koyalım. Ha, mesela bir tane bardağa koyuyoruz. Mesela buna koyalım. Şöyle döndürüyormuş gibi yapıyoruz. İşte döndürüyoruz, döndürüyoruz. Bunu ya buradaki en sona ya da buradaki en sona getirmeye çalışıyoruz. Yani şöyle. Evet. Şimdi hangisinde diyoruz? İlkine buna bakıyoruz. Yok. Evet. Ee, nasıl yaptım burada da söyleyeyim işte. Bunda yoktu. Bunda böyle yok zaten. Bunda da yok zaten ama aslında burada. Ama bunda şu şekil birazcık alttan tutarak birazcık bastırınca zaten top orada ama Zaten böyle bastırınca geliyor ama <laughs> geliyor yani bu şekil. Biraz bastırınca böyle çık alta böyle düşmüyor. Yani bunda da açıkçası bu şekilde bastırdım biraz. Diğerlerinde de böyle hafif bir bastırdım. Çünkü siz neden bastırıyor anlamaz, anlamayın diye. Hmm, işte bugünlük bu kadar. Umarım bu sihirbaz yani gösteri videolarını beğenmişsinizdir. Hmm, eğer beğendiyseniz like atıp kanal, kanalımıza abone olmayı unutmayın. O zaman bir dahaki videoya göre bir dahaki <laughs> videoya kadar hoşçakalın.